Murat gelin tıt tıt, Murat gelin tıt tıt, Murat gelin damından atlayamadım. Murat gelin damından atlayamadım. Lira.
One minute! One minute!
Şafak Sezer, Mustafa Üstündağ.
Oh, no, no, Figo. Oh, no, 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 no.
Yok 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 yok. Kısa bir şey gösterip gideceğim Kama Sutra. 69'u dene kenetlenme. Ha Allah! Attın kalbime demirden pençe.
Yürü be Fikret abi!
Çok büyük günah işledim papaz efendi.
Ne gibi?
Seviyorum.
Kimi?
Seni.
Sen! Diablo!
Bana mı diyor? Kezzap atıyorlar lan. Kanka benim 1,5 acılı Adana'yı unutma.
Acı yok Rocky. Acı yok.
Yeter lan! Adrian, Adrian! Belediyenin malına zarar veriyorsun. Defol git lan!
Sabah sabah buralarda ne işin var lan? Kıvra!
Ya abi oraya gelme, buraya gelme yani. Ben gideyim o zaman ya.
Şşş! Kim lan o hırsız?
Kaçın, kurt adam geliyor.
Eyvah!
Hanginiz Fikret?
Ben değilim.
Kim?
Kutsal Damacana İtmen. 22 Ocak'ta sinemalarda.